Mı sana?
Yo, teşekkür ederim, sağ olun.
Ne var komşumda?
Hallediyoruz. Düğünümüzde su var, sıcak suyumuz.
Getir. Getir. Getir.
Teşekkür ederim.
Getir. Getir. Getir sana yardım edeyim bari. Başka işe yaramıyor.
Sağ olun. Yo, estağfurullah.
Getir.
Şöyle.
İyice çalkalar. Su bulamıyorsun.
Yo, bir daha yıkayacağım. Yo, çok şükür suda sıkıntımız yok da. Dağlı.
Hangi köylü?
Babam Hekimhanlı.
Sen hangi köy? Hangi köylü?
Eşim Levent'li.
Ben?
Ben Hekimhanlıyım.
Eşim boş ver. Hangi köylüsün yani? Hangi köylüsün?
Girmana.
Soyadın ne? Aşağı mı yukarı?
Öğüt. Babam aşağı herhalde.
Aşağı.
Aşağı.
Bir isteğin var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Teşekkür ederiz. Yok, sağ ol.
Abla senin bir şeye ihtiyacın var mı?
Yoksa.
Komşu musunuz?
Kayınvalide.
Kaynağı.
Ha, öyle mi? Kayınvalide. Sen de Akçadağlısın.
Ha. Ha, ben de Akçadağlıyım.
10 kişi, 11 kişi kalıyor.
Nerede kalıyorsun?
Sade de kalır.
Gelin bir ziyaret edin. Eşin bu mu?
Yok, eşim
Yok. O gitti.
Bir şeye ihtiyacı var mı?
Yok, sağ olun.
yok, sağ olun.
Hakikaten.
Teşekkür ederim.
Şimdi
Vallahi.
Bizim sanatçımız,
Ankara'ya gönderdim.
Hoş geldin.
o da geçmiş olsuna geldi.
Siz Hekimhan neresi?
Girmana.
Babam Girmana.
Girmana. Aşağı mı yukarı mı?
Öyle mi? Kimse var mı?
Var mı içeride falan?
Geçmiş olsun.
Hepsi burada abi.
Var mı aileden kimse içeride?
Veli Ağbaba ben.
Abi eşlerimiz şu anda dışarıdalar.
Geçmiş olsuna geldim. Bir isteğin geleceğim.
Eşim nakliye işine gitti.
Yok, sağ olun. Var.
Bir isteğiniz var mı? Bir ihtiyacınız var mı?
Yok yok yok, her şeyimiz var, sağ olun.
Erkeklerden gitti. Babam bir de şeye gitti. Babam bir de buradalar.
Zeminde ne var?
Şeye gittiler. Kale tarafı.
Zemine ne sermişsin?
Halı sermişiz.
Allah. Altı.
İşte karton falan.
Karton falan.
Çantam
Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemiz.
Ev neredeydi? Ev neredeydi?
Evimiz şu yolda, ana yolda. Da bugün gideceğim inşallah.
Söz aldı.
Nereye gideceğim?
Eve gideceğim.
Hafif hasarlı mı çıkmış?
Hasarlı değil aslında da.
Dıştan bakıyor, bir şey yok diyor, çatlak yok, herhangi bir şey yok. Ama evin içine girdiğin zaman duvarlar çatlamış veya işte kolonların kirişleri, bağlantı yerleri çatlamış. Oraya bakma yok. Adam eline almış yani ne 50 gram bir çekiçle iki tane şeye vuruyor, kolona vuruyor, sağlam diyor.
Sadece yüzce bakıyor.
İşte tamam, ben ya şöyle ciddiyetle araştırırsın.
He.
İnsanlar neyse ağır hasarsa ağır hasar.
Zaten
Orta hasarsa orta hasar, hafif hasarsa hafif hasar.
Malatya'nın zaten bu duruma gelmesi Elazığ depreminden sonra dediğiniz gibi o ağır hasar veya hafif hasar dediler ya.
Evet. Evet.
İşte el vermemek, konteyner vermemek için zaten o evler yıkıldı.
Evet, o evler yıkıldı. Evet, o evler.
Yani %80'i o evler yani.
Evet.
Aynen. Yani en basitine şey yaptılar.
Bu işi takip edeceğiz.
Fahri
İnşallah oraya herkesi yerleştireceğiz.
Benim köydeki evim de yıkıldı.
Yıkıldı.
Bize yani bir konteyner versen iyi olur.
Abla şöyle yapmayı planlıyoruz. Yani her yere bir konteyner kurmak olmaz da bir alan bulacağız.
Ha.
Bir alan.
Aynı.
Bir toplu alan bulacağız. Konteyner kent yapacağız inşallah.
Aynı.
Bizim belediyelere söyledim. Şimdi yer araştırıyorum. İnşallah hepinizi yerleştireceğiz buraya.
Ha. Ben çocuklarım perişan. Ben Toki'de oturuyorum. Benim Toki'm benim iyi.
Ha.
Teşekkür ettin mi?
İyi diyelim
Tamam.
Evet.
küçüğüm.
Şimdi Tabii yapılmaya başlandı. Ancak bazı şikayetler var. Önce geliyorlar mühendisler, dışarıdan gelen insanlar bilgisayara ağır hasar olarak giriyor. İnsanlar ağır hasar olduğunu görüyor. Ama ardından hafif hasarlıya çevrildiğine dair, az hasarlıya çevrildiğine dair iddialar var, şikayetler var. Bu yani 2020 depreminde de aynı şey oldu. 2020 depreminde az hasarlı olan binalara, az hasarlı dedikleri binaların hepsi yıkıldı.
Yıkıldı.
Dolayısıyla burada insanların hayatıyla
Aynen.
oynamanın, insanlar hayatını riske atmanın hiçbir anlamı yok ve bu büyük bir vebal. Çok şikayet geliyor bu konuyla ilgili. Eve bakıyorlar, ağır hasar giriyor mühendisler ama daha sonra az hasarlıya çevriliyor. Bununla ilgili de iddia bu ağır hasarlı olan yerler hafif hasarlıya çevrilerek onlara daire vermeme amacı güdüldüğü söyleniyor. Buradan çağrı yapıyoruz. Bunu sonuna kadar takip ederiz. Bunu sonuna kadar takip ederiz. Eğer öyle bir şey varsa Malatya'yı ayağa kaldırırız. Onu da söyleyeyim. Siz hiç merak etmeyin. Ben takip edeceğim bu meseleleri, göreceğim, uğraşacağım.
Ya işte dedim çarkı
Depremden fırsat yaratmak vicdansızlıktır. Bunu da mutlaka takip etmek lazım. Valiliğin de işte takip etmesi lazım. Böyle deprem zamanında fırsatçılığı vicdansızlık olarak kabul ediyoruz. Malatya esnafına da çağrımızdır. Umarım böyle bir şey yapmazlar ama şikayetler var. Hem nakliye fiyatlarının çok arttığı söyleniyor. Ancak buradaki nakliye fiyatları normal olarak anlaşmışlar.
Yani biz tanıdığımız olduğu için uygundu.
Tanıdığınız olduğu için normal anlaştınız.
Diğer arkadaşlar 7-8 bin liraya falan
Özellikle il dışından gelen firmaların fiyat yükselttiği.
7-8 bin lirayla mı? İl dışında giren firmalar fiyat yükselttiği iddiası var. Fırsatçılık yapıldığı iddiası var. Yeni sektörler oluşuyor. Asansörle evden eşya alma, mücevher alma, efendim kedi alma falan diye yeni sektörler oluşmuş. Yani bunu da çok ciddi şekilde takip etmesi lazım. Umarım valiliğimiz de takip eder. Esnaf odamız da takip eder bu konuyu.
Veli Bey hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Eve ağır hasar verdiler, taşıyorum oğlum.
Nereye taşıyor?
Bir dükkan tuttum Boztepe'de.
Buldun mu, anlaştın mı?
Ne?
Nakliyeyi. Sen araba var.
Nakliye. 7.000 lira istedi benden.
7.000 lira.
Hambalıyla, kabıyla götürüyorlar.
Nereden nereye?
Ha buradan Boztepe'ye.
Çok değil mi?
Çok. Nasıl olacak vekilim bu? Vallahi çok.
25 kilometreye kadar.